Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yine çok istek geliyor sizlerden. Top nasıl sektirilir onu göreceğiz. İnceliklerden bahsedeceğim, püf noktalarını anlatacağım. Top sektirme, tekniğinizi geliştirebilmeniz için yapmanız gereken en önemli alıştırmalardan bir tanesidir arkadaşlar. Genellikle top sektirmeyi böyle eğlence amaçlı kullanıyoruz ama doğru da yapıyorsunuz. Bu ne kadar çok top sektirirseniz ayak manevralarınızda daha etkili sonuçlar alabileceğinizi göreceksiniz zaten siz de. Top sektirirken önemli olan dengede durabilmektir arkadaşlar. Denge ayağımız çok önemli. Ne kadar çok dengede durabilirseniz top sektirme süreniz de o kadar uzayacaktır. Onun dışında harmanlayarak top sektirebilirsiniz ama ilk etapta yapmanız gereken ayağınızı sabit tutarak belli bir ritim yakaladıktan sonra o vuruşları topla birlikte adapte ederek topun sekmesini sağlamanızdır. Şimdi hep birlikte isterseniz gelin bakalım, sonra detaylardan da videonun içinde bahsedeceğim size. Top sektirmeye başlarken arkadaşlar isterseniz topu şu şekilde alıp bıraktıktan sonra da sektirebilirsiniz. Veya elinizle bırakıp topa bir sekme kazandırdıktan sonra da ritimle başlayabilirsiniz. Bu ufak bir detaydı. Yapmamız gereken öncelikli olarak ikişer setli halindeyken ritmi yakalayabilmeyi başarmamız gerekiyor. Önemli olan arkadaşlar iki ayağımızı da kullanmamız. Ritmi yakalamanız önemli. İki ayağımızı da kullanmalıyız. İkişer kere. İlk etapta topa bakabilirsiniz. Daha sonra bakmadan zaten sektirmeye devam edeceksiniz. Yakaladığımız ritimde önemli olan topun aynı seviyede yüksekliğini tutturabilmemizdi. Bunu başardıktan sonra arkadaşlar ikişer seti 5'e çıkartabilirsiniz. Ve devamında ayakla kurduğunuz hakimiyeti diz, kafa olarak da bütünleştirebilirsiniz. Şimdi onu görelim.
Evet arkadaşlar, top sektirirken önemli olan olgu ritmi yakalayarak düzenli bir şekilde saydırmanızı sağlamanızdır. Tekniğiniz oturdukça yaptığınız sektirme sayısı da artar. Bunun için önemli olan iki ayağınızı da kullanmanız, daha sonra dizinize geçerek ve kafanızı da kullanarak sektirmeyi çeşitlendirebilirsiniz. Sadece turnuvalarda veya yarışmalarda top sektirmeyin arkadaşlar. Mutlaka her oynadığınız antrenmanın içine top sektirmeyi dahil edin. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika top sektirebilirsiniz çeşitli şekillerde. Önemli olan bir püf noktası da dengede duran ayağınızın kuvvetli olması arkadaşlar. Bunun için de ufak bir çalışma gösterebilirim size. Topu alın ve destek ayağının üzerinde dengede durmaya çalışın. Bekleyin, içinizden sayın 30'a kadar, 40'a kadar. Yine aynı şekilde tam tersi ayakla da deneyebilirsiniz bu alıştırmayı. Destek olarak şurayı kullanabilirsiniz ilk etapta. Dengede ne kadar sabit durabiliyorsanız o kadar kuvvetlisiniz demektir ve tekniğiniz de bütünleştiğinde top sektirmeyi istediğiniz gibi başarabileceksiniz. Bunun dışında size söylemem gereken bir diğer olgu da ayağınızın bileğini kilitleyin, sabit tutun ve topun alt kısmına vurun. Yani top şu şekilde döndükçe sizin dengeniz bozulacak, topa hakimiyetiniz zorlaşacak. Ancak böyle sabit bir şekilde top olduğu yerde sekiyorsa şayet doğru yoldasınız demektir. Bir diğer önemli unsur da arkadaşlar topun size uygunluğu. Eğer top size ağır gelirse o dediğim o sabit vuruşları sağlayamayabilirsiniz. Bunun için 4 numara topu da kullanabilirsiniz. Eğer size top ağır geliyorsa, sert geliyorsa bunu hissedersiniz zaten siz. Bir küçük boy 4 numarayı tercih edebilirsiniz. Buna dikkat ederseniz istediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Başarılar diliyorum. Merhaba, videomu izledin. Daha fazlası ve diğer videoları da kaçırmamak için kanala abone ol. Ekranda gördüğün diğer sosyal medya hesaplarımı da istersen takibe alabilirsin. Başarılar diliyorum.